Bir deplasmanda, herhangi bir deplasmanda 4-1 kazanmak her zaman kolay olmaz.
Yeah, of course, very happy with the result. To win 4-1 away in Europe is never easy.
Ama ikinci yarının başındaki duruma bakarsak eğer ilk yarı iyi başlamasaydık neler olabileceğini de rakibimiz bize gösterdi.
We see in the second half what could have happened in the first half if we didn't start the game properly.
30-35 dakika gerçekten çok iyiydik.
But we did. We played really, really well in the first half an hour, 35 minutes.
Oyunu kontrol ettik, fırsatlar bulduk. 6-7 gol atabilirdik. İkinci yarıda rakibimiz özellikle kendi taraftarının olduğu kaleye doğru hücum ederken ivmeyi yakaladı, golü buldular ve bu baskı Avrupa maçlarında her zaman olacak, bunu biliyoruz.
Controlled the game, took the game to them, created chances, could have scored 6 or 7. But then second half, of course, when they play towards their fans, they get the one goal, they get the momentum.
Ama sonrasında oyunu kontrol ettik, kontrolümüzü altına aldık.
You're always under pressure.
Özellikle son 15-20 dakikada oyunun kontrolünü aldık ve sonuçtan dolayı, performanstan dolayı çok mutluyum.
That will always happen in a away game in Europe. So I was pleased the way we took the control. I thought we played really well.
Şekildeydi. İlk yarıdaki iyi oyun ve sonrasındaki süreç sizi şaşırttı mı, sürpriz oldum bir anlamda.
I know what my team is capable of when they're on and when they're focused.
İlk yarıdaki performansının iyi olması bahsettiğiniz gibi.
Of course, we had a disappointment the previous round in Europa League, so they were determined to get a good start.
Hocamızın cevabı şuydu. Evet, çok iyi oynadığımızı söyleyebilirim. Bugün oyuncularımız neler yapacağını biliyordu. Odaklanmalarını biliyorlardı.
And that's,
Odaklanmak zorunda olduklarını. Zira Shakhtar maçından sonra hayal kırıklığı yaşadık ve bu anlamda harika bir başlangıç yaptığımızı söyleyebilirim maça.
for me, a great feeling when I can see the team on like this. Because we know that second half, if we don't start properly, that's how games like this can be.
Az önce de belirttiğim gibi ikinci yarının başında eğer ilk yarıdaki gibi oynamasaydık neler yapabileceğini rakip gösterdi.
So it wasn't, I wouldn't say that they made it easy.
Yani ikinci yarının başında rakip bize iyi olmadığımız zaman neler yapabileceğini gösterdi.
I think we made it.
Aslında ilk yarıdaki performansımızla ilgili şunu söyleyebilirim.
We deserved to get the goals we had because we played really well. Of course, they changed the system second half, bit of their approach, and
Rakibimizi çok da kolaylaştırmadı. Bizim hak ettiğimizi, iyi olduğumuzu söyleyebilirim. Ama ikinci yarı dediğim gibi sistem değiştirdiler.
they made it harder for us to work in the middle, of course, with the back five.
Biraz daha işleri bizim için zorlaştırmaya çalıştılar. Beşliğe döndüler. Yani ikinci yarı aslında bazı oyuncularım için çok iyi bir öğrenme noktası oldu diyebilirim.
And yeah, second half was a good, very good.
Öğrenme fırsatı oldu diyebilirim.
I think we could have been more effective.
Yani hücumda daha etkili olabilirdik, bunu söyleyebilirim.
We could have scored more goals in the first half.
Daha fazla goller atabilirdik. Ama az önce belirttiğim gibi deplasmanda, Avrupa'da her zaman bu anlamda rakip ivme yakalayabiliyor.
Second half, as I said, when you are in Europe, away, they have fans, they play towards their own fans.
Bahsettiğim kendi taraftarının olduğu kaleye doğru oynadıkları için biz de Jonas'ı değiştirdik.
It was like we had to make a change with Jonas. Taifur was maybe just a little bit out of position.
Ufak bir ağrısı vardı. Jonas çıktı, Tayfur girdi.
They play one ball in behind us, score a goal, they get more momentum.
Tayfur'un biraz pozisyon kaybı yaşadığını söyleyebilirim o golde.
They had one more big chance where Mert had a very good save.
Rakibimiz arkaya içeri doğru bir top attı ve rakibimiz golü bulduktan sonra da ivmeyi yakaladı aslında.
So that's what we expect. So I wouldn't say it was a weakness in defense.
Ve ilk Mert de birinci golden sonra çok iyi karşı karşıya çok net bir gol kurtardı.
I think we lost control with the ball that gave them the opportunities to attack.
Gol çıkardı, onu da biliyoruz. Sonra kontrol aldık zaten ama ben buna zaaf ya da hata diyemem. Yani zaaf, zayıflık demeyelim ama belki de şunu söyleyebiliriz. Biz topla beraber topun kontrolünü o aralar biraz kaybettik de rakibimize atak yapma fırsatı verdik diye belirtebilirim. Soru şu şekildeydi.
Sometimes it's
Rakibinizin ikinci yarı beşliğe döneceğinizi bekliyor muydunuz?
when you're at home in Europe, or any game really, and maybe you think that the opposition is favorite.
Evet, bazen içeride oynadığınız zaman rakip favori olduğunda her maçta beklentiniz yapabilecekleriniz değişir. Bazen bir planınız vardır.
You have a quandary.
Planınıza sadık kalabilirsiniz.
You have to ask yourself the question: do you stick with what your normal game plan is, or do you change?
Planınızı değiştirebilirsiniz. Ama bu anlamda da teknik direktörlerin hem takımına hem taraftarlarına karşı da görevleri vardır, sorumlulukları vardır.
I've been on that wrong end of that stick a few times at home.
Ve farklı 11 oyuncudan oluşsa da futbol sahada farklı alanlar da ortaya çıkabilir.
You go a little bit too open because you have a duty for your fans as well and for your players, because you believe in one way of playing.
Farklı alanlar bulunduğu zaman farklı planlar da ortaya çıkabilir. Bu anlamda da rakibimiz bu değişikliği yaptığında arka tarafı, yani defans hattını bir anlamda bize kapattılar.
I don't think that's
Daha az pozisyon vermeye çalıştılar, verdiler ama yine de bazı pozisyonlar, şanslar bulduğumuzu söyleyebilirim ama rakibimizin bu anlamda bir değişiklik yapacağını beklemiyordum.
still a level which people just different spaces that appear. So, but they closed down back line.
Bir şeyleri değiştireceklerini biliyordum kesinlikle ama ne olacağını bilmiyordum.